Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kuzu kulağı salatası yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 1 demet kuzu kulağı, 5 adet çeri domates, nar ekşisi, 5-6 tane ceviz, biraz tuz, şöyle yarım biraz küçük bir soğan ve sıvı yağımız var. İsterseniz zeytinyağı da katabilirsiniz. Benim şu an evimde zeytinyağım kalmadı. O yüzden bugünlük sıvı yağ ile yapıyorum. O zaman hemen bu güzellikleri doğramakla işe başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ben kuzu kulağını ve domateslerimi doğradım. Şöyle sizlere de hatta göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben çok fazla sap kısımlarını doğramıyorum açıkçası. Bu şekilde yapanlar da var, yapmayanlar da var. Tamamen bu damak tadınıza kalmış. Şimdi de bu geride kalan malzemelerimizi hemen içine koyuyoruz. Öncelikle burada soğanımız var. Ben bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğradım. Ve biraz şöyle arkadaşlar suda da şöyle sıktım. Biraz yoğurdum ki acısını almak anlamında. Sonrasında biraz tuzumuz var. Şöyle tamamen damak tadınıza kalmış. Tuzumuzu da koyduk. Şöyle biraz yağ, yarım fincan kadar yağımız var. O kadar çok seviyorum ki böyle salataları. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sizler de muhakkak ama muhakkak deneyin. Şöyle 5-6 tane cevizimiz var. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Her renk var gerçekten. Ve son olarak da burada nar ekşimiz var. Şöyle onu da açıyorum. Ben açıkçası bol nar ekşisi çok seviyorum. Böyle ekşili şeyler gerçekten çok lezzetli oluyor. O yüzden biraz koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de güzelce bu güzellikleri karıştıracağım. Ve kuzu kulağı salatamız hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Yani bence çok fazla iştah açıcı duruyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu arada evlerinizde yapıyor musunuz? Lütfen benimle de yorumlarda paylaşın. Ben sık sık yapıyorum çünkü gerçekten çok seviyorum. Dediğim gibi ben böyle işte semizotu salatası, kuzu kulağı salatası, ya bu tarz şeyleri çok seviyorum. İşte roka, özellikle de rokayı da gerçekten çok seviyorum salatalarda. Yani yeşillik katmaya özen gösteriyorum açıkçası. Gerçekten de çok ferah ve çok lezzetli oluyor. O zaman artık videomuzu kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.